Akıllı kişi kimdir sorusuna ölümü en çok hatırlayan ve ölümden sonrası için hazırlanan kişidir diye cevap vermişti Efendimiz Aleyhisselam. Zira değişmez bir gerçek vardır ki o da her nefis ölümü tadacaktır. Kıymetli dostlar, günün birinde Allah'ın deli mi, veli mi olduğu bilinmez Salih isimli meczup bir kulu varmış. Bu Salih bir cuma günü caminin hocasına, "Hocam bugün hutbeyi ben okuyayım" demiş. Hoca efendi de ne yapsın, hemen pratik bir cevap vermiş. "Salih, bugün ben hazırlandım. Hutbeyi ben okuyayım, bir dahaki sefere de sen okursun" demiş. Bu durumu böyle atlattıktan birkaç ay sonra bir cenaze olur. Mevta kabre konulup üstüne toprak atılırken aynı Salih bu sefer de Hoca efendiye, "Hocam ölüye önce ben bir telkin vereyim, sonra da sen telkinini verirsin" demiş. Hoca da hutbe sözünü hatırlayarak, "Tamam Salih, ver telkinini" demiş. Salih toprak atanları durdurup mevtanın kabri başına geçer. Mezara eğilir ve aslında hepimizin hayatına ibret olacak şu sözleri söyler. Yalan söylemediysen, haram da yemediysen fazla telaşa lüzum yok. Burada aldıysan orada verirsin. Burada verdiysen orada alırsın. Kıymetli kardeşlerim, hayat çok hızlı ilerliyor. Zaman geriye dönüşü olmaksızın hiç durmadan akıp gidiyor. Dünyanın aldatıcılığına kapılıp sürekli kazanma hırsı içerisinde helal haram hassasiyetini kaybetmemek, yalana, hileye başvurmamak vazifemiz olmalı. Dünya için çalıştığımız gibi ahiret için de çalışmak vazifemiz olmalı. Zamanın hızlı akıntısına kapılıp ahireti unutmamak vazifemiz olmalı. Gelin Hazreti Ali'nin şu sözlerine kulak verip üzerinde tefekkür edelim. Dünya arkasını dönmüş gidiyor. Ahiret ise yönelmiş bize doğru geliyor. Bunlardan her ikisinin de kendisine has evlatları vardır. Sakın dünyanın evlatları olmayın. Zira bugün amel var, hesap yok. Yarın ise hesap var, amel yok.